Cumhuriyet Halk Partisi 15 Eylül öncesinde devamlı taktikler, profesyonelce hareket ettiğini zannediyor. 21'inde yapılacak olan kurultay, olağanüstü kurultayda ise kurultay otomatik olarak tebligatlar yapılmadığından dolayı da o da düşüyor. Yani kurultayın yapılması mümkün değil yasal olarak. Çünkü Yüksek Seçim Kurulu açıklamasından sonra 15 gün sonra olabilir. Öyle bir şey olmadı. Şurada zaman işte bugün 9 Eylül, az bir zaman kaldı. 12 gün kaldı. 15 günlük sürecin altına düştü. Kurultay da nafile konuma geliyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde olağanüstü kurultay yapılması mümkün değil. Şu anda yasal olarak öyle gözüküyor. 15'inde Kemal Kılıçdaroğlu'nun gelmesi halinde orada, yani Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne gittiği zaman Kemal Kılıçdaroğlu eğer bu görevi kabul ederse, zaten görevi kabul etmesi değil, o döneme 38. Kurultay dönemine gidildiği zaman kendi çalışma arkadaşlarıyla Cumhuriyet Halk Partisi kendilerine tekrar geriye teslim edilecek mahkemeden böyle bir karar çıkarsa. Gürsel Tekin ve Kemal Kılıçdaroğlu birlikte çalışır mı çalışmaz mı? Çalışır. Niye çalışmasın? Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeniden ilçe ve il kongrelerinin yapılması, kurultaya hazırlanması, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ana muhalefet olarak güçlü bir şekilde siyaset arenasında yer alması gerekiyor.